Herkese merhaba. Yeni bir oyun incelemesiyle sizlerleyiz. Türk oyun geliştiricileri bakalım yeni oyunlarında ne yapmış. Tiny Paws Demo. Şimdi baktığımızda bu tür şöyle bir oyun. Hani sanal bebekler vardı eskiden, yanda duruyor. Geliştiriyorsun, besliyorsun. Öyle bir gözünle onu oynarken bir gözünle de diğer işlerini halledebiliyorsun. Yani chill bir oyun. Oyun bile denmeyebilir yani. Hani uygulama gibi bir şey. Hani kafa dağıtmalık. Olayı da şöyle. Bilgisayarın ekranında şöyle PNG olarak duruyor. Diğer türlü bilgisayar işlemlerini yaparken bu da burada kenarda duruyor. Yani pencereli modun PNG hali gibi düşünebilirsiniz. Şöyle baktığımızda görsellerde oyunun asıl nasıl olduğunu anlatmaya çalışmış. Hani oyunla ilgili şeyler göstermektense. Onun harici görsele baktığımızda görselde şu olay falan benim garibime gitti. Ama oyunun şeyini belli etmeye çalışmış. Hani güzeldir değildir orası size kalmış. Ama böyle bir netlik de yok açıkçası. Yani ben ne olduğunu pek anlayamıyorum. En azından mesela şu logoyu falan daha böyle belirgin yapılabilirdi ama kötü de durmuyor açıkçası. Upi Games'miş. Bu arada istek listenize ekleyerek arkadaşları da takibe alabilirsiniz. Destek vermek için. Zaten buradaki videoları çekmemizin amacı hem hatalar varsa onları beraber gözlemliyoruz. Bu arada benim yorumlarım doğrudur yanlıştır diye bir durumda yok. Idle türü mü? Hayır, bu oyun idle türü değil bence. Tıklama evet. Yönetim, doğa. Yani genel olarak oyun şeylerini yazmış. Ama idle bilmiyorum ya. Point and click daha mantıklı yani idle'dan bence ama olsa da olur, olmasa da olmaz. Bu sıkıntı değil yani. Sadece öyle aklıma niyeyse takıldı. Sonra Tiny Paws diye isim koymuş arkadaş. Yani bunun hani özel bir özel adı var mı onu bilmiyorum ama onu da ekleyebilirdi. Ama eklememeyi tercih etmiş. Ben bu arada oyuna girdim. Önceden en azından ne yapacağımı daha hızlı göstereceğim sizlere. Şöyle baktığımızda başarımlar yapmış, güzel. Onun harici 13 tane dil yapmış, bu da güzel. Zaten çok bir böyle hani dil şey yok. Bence bu dilin olması kesinlikle şarttı bu tarz oyunlarda. Onun harici baktığımızda açıklamayı da detaylıca yazmış. Şöyle gördüğünüz gibi baya baya yani şu oyun için inanılmaz fazla bir detay yazmış. Ama sıkıntı değil. Bu arada erken erişim olarak çıkarmamış. Ben olsam erken erişimi de aktif ederim bu oyunda. Bence faydası olur. Introya gelecek olursak da 40 saniyelik minik bir oyunun türünü, çeşitliliğini gösteren, arka planda iş yapıyoruz, işte önde oyun oynuyoruz, geliştiriyoruz gibi kısa bir açıklama yapmış. Bence gayet iyi. Bu arada arkadaşlar benim oyunum olan Dungeon Market Simulator'da istek listenize eklerseniz sevinirim. Bayağı bir yenilik yaptım, güncelleme yaptım. Yani Oyun çıktığında da kendi oyunumuzun da bir eleştirisini yaparız zaten. Aynı şekilde buradan DarkRook Interactive'de takip etmeyi unutmayın. 56 kişi olduk. Hani şurayı bir 100 yapabilirsek ben bayağı bir mutlu olurum. Oyunu açtığımızda şöyle pencerede açılıyor ve açıldıktan sonra böyle oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu istediğim yere sürükleyip hani şöyle tutabiliyorum. Mesela bu ekrandayken de mesela şuraya bak, göz ata tıkladığımda göz at çalışıyor. Yani ekrandaki kapladığı yerin harici başka yeri kaplamıyor. Mesela bakın arkadaşlara geldim, arkadaşları tıklayabiliyorum gibi bir durum var. Şimdi şöyle oyunlarda genelde bu arka plan böyle olmaz. Ne olur? Genelde daha chill olur ya da hiç olmaz. Mesela karakter buralarda falan da gezer. Bu arkadaş onu öyle yapmamış. Sadece karakter buralarda geziyor yani. Onu yapsa bence daha şık olurdu diye düşünüyorum ben. Hani kedinin tüm ekranda gezmesi ya da şu altta takılması daha hoş olurdu. Ama bu tarz bir deneyim yapmış. Belki ileride geliştirir. Şöyle evcilleştirin diye bilgiler veriyor. Temel bilgileri veriyor. Neyin ne işe yaradığını. Başlat dediğimizde de böyle başlatıyor. İlkten bir size kedi seçtiriyor. Ben de seçtirmedi mesela. Yeni oyuna başlayabiliyoruz mu? Ona bir bakalım. Aynen sıfırlası varmış. Burada böyle kedisiyi seçiyorsunuz. Erkek, kız. Yani şunun bence olmaması lazım. Ya dişidir ya erkektir yani kedi. Ben erkek seveceğim. İsmini de ne koyalım? Pupu olsun. Pupup olsun, tamam. 3 yaşında. 3 aylık pardon. Seçtik. Şimdi kedimizi seçtik. Buradan bize zaten temel bilgileri veriyor. Tıklıyoruz, tıklıyoruz, tıklıyoruz. Mesela bak hızlı tıkladım ya. Burada bir şey olsa buna tıklayacaktım. Bence o olmaması lazım. Yani şu ekranda falan olması lazım ki. Hani bir sürü tıklıyoruz. Başka yere açmayalım yanlışlıkla. Şurada radyo var. Radyoya tıklayınca şarkıyı açıp kapatıyor. Hoş yani, chill bir oyun baktığınızda. Şöyle yerleri temizleme, kum kapı, su kapı, yemek kapı. Buradan da gördüğünüz gibi bilgiler var. Yani şey olarak çok sıkıntı. Şu HUD menüsü çok küçük yani, inanılmaz küçük. Oyun boyutunu yükseltebiliyoruz bu arada. Yükseltelim mi? Yani mesela ben oyunu aslında büyütmeden HUD'u ayarlayabilmem daha mantıklı olur. Ama bilmiyorum, o olsa da olur, olmasa da olur. Onun harici benim kedim nerede abi? Kediyi seçtik ama kedi yok. Başlatalım. He, başlatmadan olmuyormuş. İlk bir seçimini yapıyormuşsunuz. Bir de şöyle menü var. Menüden mesela şöyle gelelim. Bak şuna tıklayınca olmuyor mesela şuraya. Burada bir collider sıkıntısı var herhalde. Bak şuraları görmüyor. Herhalde tekstin üstüne gelince görmüyor. Teksti içeri mi yapacağım? Bir şey yapman lazım. Burada bir küçük sıkıntı var bak. Şuraya algılamıyor. Şöyle yaparsan algılıyor. Buradan mesela yükselt var. İşte kedinin özelliklerini, ama idle'a da giriyor bu arada. Ben idle olmaz dedim ya. Olurmuş yani. Bu arada ne yaptı bunu anlamadım. Buraya yapınca arkaya al. He, arka plana alıyorsun.
Bu Steam'e yönlendiriyor. Sıfırlama, mağaza, işte menü, özelleştirilen yerleri falan. Bence şunları parayla özelleştirmek olsa daha iyi olurdu. Hani kediyi oynattıkça puan kazanırsın, puanla geliştirirsin gibi hani hem devamlılığı olurdu. Onun harici başka bir şey var mı yani? Ha, bir de duvarlar var. Yani şöyle yapabiliyoruz. Yani bunları da ben mesela rengi kendim seçebilir ya da yapabilirdin aslında. Ama olmasa da olur. Ya bir de oyunda bir şey var. Yapısı biraz daha böyle şey. Ne diyeyim, böyle karmaşıklığı da var yani, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Hani hafif bir karmaşıklığı da var. Ben biraz daha böyle soft bir o renk olsun. Renkleri ben kendim ayarlayayım. Uhud'dan falan isterdim. Onun harici burası böyle. Marketten de eşyalar alabiliyorsunuz. Balıkla alınıyor. Şuraya tıkladığımızda da bak balık veriyor ama balık sesi iğrenç. İnanılmaz beni rahatsız ediyor. Yani bunun ya kısık olması lazım ya da böyle daha hoş bir yumuşak bir ses olması lazım. Şu balık sesi harbiden çok rahatsız edici. Bir de bak üst üste binince bazen sıkıntı oluyor, görüyor musun? Mesela sayı sayı üst üste binebiliyor bazen. Yani oyunun şeyi bu. Olayı bu. Mesela şey de yapabilirdim buraya. Burada mesela bir köstebek geziyor. Köstebeğin üstüne tıkladıkça hani 3-5 tane yer belirlerdim. Köstebek çıktığında tıklarız, oradan puan kazanırdık. Hani burayı da mini bir oyun haline getirebilirdin. Onun harici böyle kediyi sevebiliyorsunuz. Bakın kedinin özellikleri var. Susuzlaşmış mesela. Suyu basalım, su içsin. Buradan yemek doldurma var. Yemek doldurma için marketi açmamız lazım herhalde. Şuradan bir yemek almak lazım mesela. Normal mama, big mama, mini mama. Mini mama alalım mesela. Buradan tıklayıp alabiliyoruz. Onun harici materyalleri, işte rahatlatıcı şey falan varmış. Yani böyle oynayarak yapıyorsunuz. Benim gördüğüm şu. Bir kere burada bir mini oyun olsa hoş olur. Onun harici kedi sevme güzel de kediyi sevdiğimizde bak ekranı atıyorum sanki böyle. Yani ekranı şurada mesela bir tuş olsun, ekranı oradan sürükleyebilelim. Bence daha iyi olur. Böyle yani ben mesela şuraya tıklayacağım. Abi ekranı bak görüyor musun? Yanlış bir şey yaptığımda ekran kayıyor. Bunun yerine şuraya bir sürükleme şey yaparsın butonu. Sadece oraya tutup oradan istediğimize sürükleyebiliriz. Ayrıca böyle olmaması lazım bence. Hani en azından sınır olması lazım. Buradan sınırı geçmesin. Hani çerçeveyi geçemesin gibi bir sınır koyabilirsin. Yani genel olarak bu tür hoş. Bu türü seven kitle var. Ben sadece hani güncellemelerle ben yapsam neler yapardım onları şey yapıyorum. Mesela şu süpürgeyi de şöyle tuttuğumuzda sürükleyip etrafı silebilelim gibi olabilirdi. Ya ama bunlar basit yapmışsın. Hani kötü olmuş anlamına ya da bu olmamış anlamına gelmiyor. Tercih meselesi yani zaten bunlara baktığımızda.
Mesela ben şunun üstüne şöyle kaşıyıp sırtını öyle sevmek isterdim. Hani bunlar özellikler. Menüsü yani şu menü güzel ama görseller sanki oyunla tam alakasız gibi olmuş. Steam istek listesi daha hoş mesela. Şu yapıda bir şey olsa şu menü daha şık durabilir. Onun harici de yani durumlar böyle arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Bence şık, güzel. Ben de hani bu tarz oyun yapmayı düşünüyorum. Bu tarz ben uygulama yapmayı düşünüyorum Steam'e aslında. Oyun değil de. Yani şu tarz bir popülaritesi var. Hani çok yapanı yok. Çok böyle popüler bir alan değil ama şey alan. Yani bazılarının aradığı, hoşuna giden uygulama oyun alanlarından biri diyebiliriz. Böyle de Steam ismimizi buraya yazdırmış. Yani şık bir oyun olmuş. Bu oyunda incelemesi bu şekildeydi. Dediğim gibi videoyu beğeni atarak kanala destek olabilirsiniz. Yeni oyunlar ben de yapmaya devam ediyorum. Yeni oyunlar çıktığında bakalım neler olacak. Herkese görüşmek üzere.